Eşitlik ve denklem çok terimli bir ifade ile çok terimli bir ifadenin çarpılması, çarpma işleminin toplama işlemi veya çıkarma işlemi üzerine dağılma özelliğinden yararlanılır. Örnek bir. Aşağıda verilen çok terimli ifade ile çok terimli ifadenin çarpımını yapınız. Örneği inceleyelim. dört x artı iki ile beş x eksi yediyi çarpıyoruz. Bunun için önce birinci terimle birinci terimi çarptım. Sonra birinci terimle ikinci terimi çarptım. Sonra ikinci terimle birinci terimi çarptım. Sonra ikinci terimle ikinci terimi çarptım. Bu özellikten faydalanacağız. Örnek iki. Aşağıda verilen çok terimli ifadeler ile çok terimli ifadelerin çarpımını yapınız. Birinci işlemimiz birinci terimle birinci terim. X ile x'i çarparsam x kare. Birinci terimle ikinci terim. X ile eksi üçü çarpıyorum. Eksi üç x. İkinci terimle birinci terim. Artı iki ile x'i çarpıyorum. Artı iki x. Artı iki ile eksi üçü ikinci terimle ikinci terimi çarpıyorum. Artı iki ile eksi üçü çarparsam eksi altı. X kare eksi üç x artı iki x daha burası eksi x yapar. Eksi x eksi altı. Eksi üç x'ten iki x'i çıkarırsam eksi bir x. Eksi bir x'e de ne diyoruz biz? X diyoruz. Eksi bir x eşittir eksi x şeklinde yazılır. B şıkkı birinci terimle ikinci terim. iki ile üçü çarptık altı. X ile x'i çarptık x kare. Birinci terimle ikinci terim iki x ile sekizi çarptık artı artı sekizi on altı x. İkinci terimle birinci terim eksi altı ile üç x'i çarptık eksi on sekiz x. İkinci terimle ikinci terimi çarpıyorum. Eksi altı ile artı sekize çarptım. Eksi kırk sekiz. altı x kare on altı x eksi on sekiz x eksi iki x eksi kırk sekiz. Şu kısmı şöyle alıyorum. Burası eksi iki x. C şıkkı dört x eksi bir ile eksi x eksi dördü ne yapacağım? Çarpacağım. Bunun için birinci terimle birinci terim dört x ile eksi x'i çarptım. Eksi dört x kare dört x ile eksi dördü çarptım. Eksi on altı x eksi bir ile eksi x'i çarptım. Artı x. Eksi bir ile eksi dördü çarptım. Artı dört.
Eksi dört x kare eksi on altı x'ten x çıkarsa eksi on beş x artı dört. D şıkkı üç x artı beş ile iki x eksi yediyi çarpacağım. üç x ile iki x'i çarptım. altı x kare. üç x ile eksi yediyi çarptım. Eksi yirmi bir x. E, artı beş ile iki x'i çarptım. Artı on x. E, artı beş ile eksi yediyi çarptım. Eksi otuz beş. altı x kare eksi yirmi bir x'ten on x'i çıkarırsam eksi on bir x eksi otuz beş kalır. E şıkkı sekiz x eksi iki çarpı üç x eksi dokuz. sekiz x ile üç x'i çarparsam yirmi dört x kare. sekiz x ile eksi dokuzu çarparsam eksi yetmiş iki x. iki, eksi iki ile üç x'i çarparsam eksi altı x. Eksi iki ile eksi dokuzu çarparsam artı on sekiz. yirmi dört x kare eksi yetmiş iki x eksi altı x daha eksi yetmiş sekiz x artı on sekiz. F şıkkı x eksi beş çarpı x artı beş. Eşlenik iki sayı, x ile x'i çarptım x kare. X ile artı beşi çarptım artı beş x. Eksi beş ile x'i çarptım eksi beş x. Eksi beş ile artı beşi çarptım eksi yirmi beş. Artı beş x ile eksi beş x birbirini götürür. X kare eksi yirmi beş olur. Örnek üç. iki x eksi beş çarpı üç x eksi dört çarpma işleminin sonucu aşağı seçeneklerden hangisidir? Şimdi biraz daha şöyle aşağı indiriyorum. iki x ile üç x'i çarparsam ne olur? altı x kare olur. iki x ile eksi dördü çarparsam eksi sekiz x olur. Eksi beş ile üç x'i çarparsam eksi on beş x olur. Eksi beş ile eksi dördü çarparsam artı yirmi olur. Şimdi eşittir diyorum. altı x kare eksi sekiz x eksi on beş x eksi yirmi üç x artı yirmi olur. altı x kare eksi yirmi üç x artı yirmi. Bursa'yı işaretliyorum burada. Örnek dört. üç x eksi bir çarpı dört x artı üç çarpma işleminin sonucu aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? üç x ile dört x'i çarptım. on iki x kare.
üç x ile üçü çarptım artı dokuz x. Eksi bir ile dört x'i çarptım eksi dört x. Eksi bir ile üçü çarptım artı üçü eksi üç yapar. O da eşittir on iki x kare. dokuz x'ten dört x'i çıkarırsam artı beş x eksi üç. on iki x kare artı beş x eksi üç. Adana'yı işaretliyorum burada. Örnek beş. altı x eksi üç çarpı üç x eksi beş çarpma işlemi sonucu aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? altı x ile üç x'i çarptım. on sekiz x kare. altı x ile eksi beşi çarptım. Eksi otuz x. Eksi üç ile üç x'i çarptım. Eksi dokuz x. Eksi üç ile eksi beşi çarptım. Artı on beş. on sekiz x kare eksi otuz dokuz x artı on beş. on sekiz x kare eksi otuz dokuz x artı on beş. Denizli'yi işaretliyorum buradan. Örnek altı. yedi x eksi dört çarpı iki x artı beş çarpma işleminin sonucu aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? yedi x ile iki x'i çarptım on dört x kare. yedi x ile beşi çarptım artı beşi artı otuz beş x. Eksi dört ile iki x'i çarptım eksi sekiz x. Eksi dört ile artı beşi çarptım eksi yirmi. on dört x kare otuz beşten sekizi çıkarırsam artı yirmi yedi x eksi yirmi. on dört x kare artı yirmi yedi x eksi yirmi. Ceyhan'ı işaretliyorum. Örnek yedi. iki x eksi üç çarpı sekiz x eksi yedi çarpma işleminin sonucu aşağıdaki seçeneklerden hangisidir? iki x ile sekiz x on altı x kare. iki x ile eksi yedi eksi on dört x. Eksi üç ile sekiz x eksi yirmi dört x. Eksi üç ile eksi yedi artı yirmi bir. on altı x kare eksi on dört x eksi yirmi dört x sekiz eksi otuz sekiz x artı yirmi bir. on altı x kare eksi otuz sekiz x artı yirmi bir. Bursa'yı işaretliyorum.
Etkinlikler. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. X ile x'i çarptım, x kare. X ile beşi çarptım, artı beş x. iki ile x'i çarptım, artı iki x. iki ile beşi çarptım, artı on. X kare artı yedi x artı on şekline gelir. Y ile y'yi çarptım, y kare e, artı y ile altıyı çarptım, altı y. Eksi üç ile y'yi çarptım, eksi üç y. Eksi üç ile altıyı çarptım, eksi on sekiz. Y kare artı altı y'den üç y çıkarsa üç y eksi on sekiz. Örnek yedi. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. X ile x'i çarptım, x kare. X ile sekizi çarptım, artı sekiz x. Eksi yedi ile x'i çarptım, eksi yedi x. Eksi yedi ile artı sekizi çarptım, eksi elli altı. X kare artı sekiz x'ten yedi x'i çıkarırsam artı x eksi elli altı. X ile x'i çarptım, x kare. X ile eksi altıyı çarptım, eksi altı x. Artı beş ile x'i çarptım, artı beş x. Artı beş ile eksi altıyı çarptım, eksi otuz. X kare eksi x eksi otuz. Örnek iki. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. X ile x'i çarptım, x kare. X ile biri çarptım, artı x. Eksi bir ile x'i çarptım, eksi x. Eksi bir ile artı biri çarptım, eksi bir. X kare artı x'ten eksi x çıkarsa sıfır olur. X kare eksi bir. Yani şu ikisi birbirini götürür. X ile x'i çarptım, x kare. X ile ikiyi çarptım, artı iki x. Eksi iki ile x'i çarptım, eksi iki x. Eksi iki ile artı ikiyi çarptım, eksi dört. iki x'ler birbirini götürür. X kare eksi eksi dört kalır. Örnek üç. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. iki x ile üç x'i çarptım, altı x kare. iki x ile eksi ikiyi çarptım, eksi dört x. Eksi bir ile üç x'i çarptım, eksi üç x. Eksi bir ile eksi ikiyi çarptım, artı iki. altı x kare, biraz daha yukarı kaldırıyorum.
altı x kare eksi dört x eksi üç x daha eksi yedi x artı iki. dört y ile üç y'yi çarptım, on iki y kare. dört y ile eksi biri çarptım, eksi dört y. iki ile üç y'yi çarptım, artı altı y. iki ile eksi biri çarptım, eksi iki. on iki y kare, altı y'den dört y'yi çıkardım, artı iki y eksi iki. Örnek sekiz. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. Y ile y'yi çarptım, y kare. Y ile dokuzu çarptım, artı dokuz y. Eksi yedi ile y'yi çarptım, eksi yedi y. Eksi yedi ile dokuzu çarptım, eksi altmış üç. Y kare dokuz y'den iki, yedi y çıktı, artı iki y eksi altmış üç. Y ile y'yi çarptım, y kare. Y ile sekizi çarptım, artı sekiz y. Eksi beş ile y'yi çarptım, eksi beş y. Eksi beş ile artı sekizi çarptım, eksi kırk. Y kare artı sekiz y'den beş y çıkarsa üç y eksi kırk eder. Örnek dokuz. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. üç x ile dört x'i çarptım, on iki x kare. üç x ile eksi biri çarptım, eksi üç x. Eksi iki ile dört x'i çarptım, eksi sekiz x. Eksi iki ile eksi biri çarptım, artı iki. on iki x kare eksi üç x eksi sekiz x daha eksi on bir x artı iki. beş y ile üç y'yi çarptım, on beş y kare. beş y ile eksi ikiyi çarptım, eksi on y. Artı üç ile üç y'yi çarptım, artı dokuz y. Artı üç ile eksi ikiyi çarptım, eksi altı. on beş y kare eksi on y'den dokuz y çıkarsa eksi y eksi altı kalır. Örnek dört. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. dokuz x ile üç x'i çarptım, yirmi yedi x kare. dokuz x ile eksi ikiyi çarptım, eksi on sekiz x. Eksi bir ile üç x'i çarptım, eksi üç x. Eksi bir ile eksi ikiyi çarptım, artı iki. yirmi yedi x kare eksi on sekiz eksi üç daha eksi yirmi bir x artı iki. yedi y ile üç y'yi çarptım, yirmi bir y kare. yedi y ile ikiyi çarptım, artı on dört y. Eksi iki ile üç y'yi çarptım, eksi altı y. Eksi iki ile artı ikiyi çarptım, eksi dört. yirmi bir y kare on dört y'den altı y çıkarsa artı sekiz y eksi dört. Örnek on. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. beş x çarpı üç x on beş x kare.
beş x ile beş, artı beşi çarptık, artı yirmi beş x. Artı iki ile üç x'i çarptım, artı altı x. Artı iki ile artı beşi çarptım, artı on. Artı on beş x kare artı otuz bir x artı on. yirmi beş x ile altı x'i toplarsak otuz bir x yapar. dokuz y ile dört y'yi topladım, çarptım. otuz altı y kare. dokuz y ile beşi çarptım, artı kırk beş y. Eksi dört y eksi beş. otuz altı y kare kırk beş y'den dört y çıkarsa artı kırk bir y eksi beş şeklinde çarpma işlemini bitirmiş oluruz. Beşinci sorumuz. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. üç a ile yedi a'yı çarptım. yirmi bir a kare. üç a ile dördü çarptım. Artı on iki a. Eksi on dört a. Eksi sekiz. yirmi bir a kare. on iki a'dan on dört a'yı çıkarırsak eksi iki a eşittir eksi sekiz. dört b ile üç b'yi çarptık. on iki b kare eksi dört b eksi altı b artı iki. on iki b kare eksi on b artı iki. Örnek on bir. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. üç x y ile iki x y'yi çarptım. altı x kare y kare artı altı x y artı iki x y artı iki. altı x kare y kare artı sekiz x y artı iki. altı A B ile iki A B'yi çarptım. on iki A kare B. A kare B kare artı altı A B eksi dört A B eksi iki. on iki A kare B kare altı A B'den dört A B çıkarsa iki A B kalır. Eksi iki. Örnek altı. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. yedi C ile iki C'yi çarptık. on dört C kare. yedi C ile eksi dördü çarptım. Eksi yirmi sekiz C. Artı iki ile iki C'yi çarptım. Artı dört C. Artı iki ile eksi dördü çarptım. Eksi sekiz.
on dört c kare eksi yirmi sekizden dört c çıkarsa eksi yirmi dört c eksi sekiz kalır. dokuz d ile üç d'yi çarparsam yirmi yedi d kare. dokuz d ile eksi beşi çarparsam eksi kırk beş d. Eksi dört ile üç d'yi çarparsam eksi on iki d. Eksi dört ile eksi beşi çarparsam artı yirmi. yirmi yedi d kare eksi kırk beş d eksi on iki d eksi elli yedi d artı yirmi. iki, beş daha yedi, bir, dört daha beş yapar. Evet. Örnek on iki. Aşağıda verilen cebirsel ifadeler arasında tanımlanan çarpma işlemine göre tabloyu doldurunuz. Son olarak şöyle işaretlerini de göstererek altı x ile dört x'i çarptım. yirmi dört x kare. altı x ile eksi üçü çarptım. Eksi on sekiz x. Artı iki ile dört x'i çarptım. Artı sekiz x. Artı iki ile eksi üçü çarptım. Eksi altı. yirmi dört x kare eksi on x eksi altı. Eksi on sekizden artı sekiz çıkarsa eksi on x kalır. Burada da x ile iki x'i çarparsam iki x kare yapar. X ile eksi altıyı çarparsam eksi altı x yapar. Eksi altı ile ikiyi çarparsam eksi on iki x yapar. Eksi altı ile eksi altıyı çarparsam artı otuz altı yapar. Şimdi iki x kare eksi on sekiz x eksi altı x eksi on iki x daha eksi on sekiz x yapar. Artı otuz altı. Sevgili öğrenciler, iki çok terimlinin çarpımını anlattım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.